Arkadaşlar, bugün kendimi çok şanslı hissediyorum. O yüzden bu kutuyu açacağız. Tozlanmış kutu ya. Bir bunu bitirebilirsek artık arkadaşlar. Shorts videomuzda çok güzel Pele çıkmıştı 101'lik. Arkadaşlar, bu kutunun hepsini açınca yani bu tomar işte biterse size en iyi çıkan ayırdıklarımı göstereceğim arkadaşlar. Şöyle abone olup like atmayı unutmayın. Ne çıkmış? Şu Lamp. Camavinga da çıktı. Arkadaşlar. Harbiden de çok şanslıyım arkadaşlar. Şöyle siz bakın. Dembele, Coman, Min. Ne olmuş lan bu kutu? Şöyle Alisson, Ronaldo Araujo, Sadio Mane çıktı arkadaşlar. Şu karta ne olmuş ya? Ne olmuş? Şimdi son bu tomar mı? Kutu poşet kaldı işte. Ben buna tomar diyeceğim yani. Şöyle arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, abone olun. Şu kutudan bir şey çıkartayım. Hadi. Uf, Maradona! Lan aynısı çıktı ya. Ronaldo. Ne ya, hep de Ronaldo çıkıyor ya arkadaşlar. Bir başka bir şey verin ya. Şöyle kendimizi bir güzel şey çıksın ya. Hakimi, Havertz, Toni Kroos. Biz bence Real Madrid kadrosunu kurduk ya. Beckham çıktı. Messi. Sanırım arkadaşlar hepsini çıkarttık biz. Açılacak bir şey kalmadı sanırım. Altay Bayındır. Şunlar var mıydı ya bizde? Hiç şu anda hatırlamıyorum ya. 3 bölüm oluyor bununla beraber arkadaşlar.
Griezmann çıktı ve Theo Hernandez, Marquinhos. Arkadaşlar, ben normalde bu kutuyu almayacaktım. Direkt yani bu olmayan mekanik adamlar alacaktım yani başka. Ama yani benim alacağım gibi gözüktü ama hepsinde böyle oldu. O şu şey kutusunda da öyle oldu. Ve Cenk Tosun, Hakan, Reis, James adı neyse artık. Hadi aç. Yine açılmıyor ki ya. Bak bu kutuda güzel bir şey var. Açtık. Aynısı çıktı. Ben normalde bu kutular almıyordum arkadaşlar. Yani. Ben normalde normal mekanik adamlar açıp şey yapacaktım. Videosunu çekecektim ama bir bulamadık ya. Bir de alırsam da yani hiç doğru düzgün geleceğini düşünüyorum. Ve güzel bir şey çıktı sanıyorum. Van Dijk ve Rijkaard. Rijkaard çıktı. Ama yani bunlar da güzel gözüküyor biraz. Mesela arkadaşlar biz hemen açalım. O lastik seviyorum. Cucurella. Ronaldo, Arda Güler. Ben bunu ayırmaz mıyım? Yırtıldı. Sonra yaparız arkadaşlar. Lewandowski, Neymar, Neymar 2017 yılı. Ben bunu ayırırım kanka. Ama yırtmamalıyız çünkü bu önemli kart. Leva'yı da ayırayım arkadaşlar.
Lewandowski. Çok iyi bir kart. Arkadaşlar ya. Ben yani ne yapacağımı, ne videosu çekeceğimi bilmiyorum. O yüzden yani bakıyorum işte kartlar böyle hiç açılmamış duruyor. Ben de böyle kart açıyorum ya. O oyun önerin de oynayalım videosunu da çekeriz. Yine Ronaldo. Biz sanırım Ronaldo'yu falan ayırmıştık. Ve şurada Cristiano Atsu varmış. Ayırmışız biz. Sanırım. Bakayım. Aa, bunlar çıkmıştı değil mi arkadaşlar? Bunlar sanırım çıkmıştı ya. Şöyle çıkmış. Şu Joao Felix en çok çıktı diye düşünüyorum. Bu ne, yeni mi? Ya. Bu arada arkadaşlar bu kart çok değerli gözüküyor. Ve arkadaşlar ben bunun gerçek demeyeyim de daha sevdiğim bir mekanik adam halinde çıkarttım bugün. Messi'nin 13 yılı da arkadaşlar bu Messi 2013 yılında böyle değil. Onu ayırmadan ayıralım. Şu 2018 Ronaldo var ya arkadaşlar. O zaman biz şöyle şu takımı koyuyoruz. Ronaldo'yu da bir şuradan alıp koyarsak daha şu kadar var. Şöyle ortalardan çekeyim. Sanırım Arda'yı ayırmıştık. Niye tekrar ayırmaya çalıştık ki? Sal. Lastikimi de. Arkadaşlar devam edelim. Arkadaşlar Roblox oynasak çok donuyor ya. Roblox kapatıldığı için.
Arkadaşlar kapanmasaydı ben Brawl Stars'la devam etmiyordum. Ve yeni bir şey çıktı sanırım. Platini, Costa, Costa iyi bu arada. Ve Trossard çıktı. Diego Costa çok iyi kart. 2017 Atletico Madrid. Ben onu ilk başta Real Madrid. Yapma sana ya, yapma yapma. Arkadaşlar bu kutunun yarısı şeyle dolu. Ha, yok. Şanslıyız dedik. İki şey çıktı gitti. Ama ya Shorts videoyu izleyin. Orada 101 Pele çıkarttık arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu kart kutu açılışı bittiğinde daha iki tane daha karizma adamlar ve başka bir süper final sezon kartı var. Ve yine aynısı çıktı arkadaşlar. Şöyle açmaya devam edelim. Oh, karnıma vurdum. Yine mi? Masal ya. Masal burada burada. Masal da videoda bize yardım etti. Videoyu bölerek. Arkadaşlar abone olun ve like atın. Abone olun. Yine aynısı çıktı. Yine mi? Kanik ne ya? Arkadaşlar şurada Messi'de kanik yazıyor da. Kanik yazıyor arkadaşlar. Kanik ne demek ya? Ayırmış mıydı ben? Beckham yırtıldı ya. Yırtıldı Beckham. Messi çıktı bunda. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hep aynı kartı çıkarttığımızda o shorts videoyu çekersem onda o hep aynı kartlardan bir tane gözükecek. Ama en iyisi Neymar ya şu an. 2017.
Arkadaşlar bir doğru düzgün açamıyoruz ki. Açabilirsek. Ve masal gitti. Şöyle açabilirsek arkadaşlar. Yarım saattir bir kutu açıyoruz. Kutu değil de şu poşeti açamıyoruz. Şu kadar kaldı. Şu anda arkadaşlar burada bir kutu kartı var ki. İlhan Mansız, Uğurcan Çakır, Lee Martinez. İlhan'a ayırayım. Hacı verir mi acaba? Değerli bir kart versin. O hep de karnıma vuruyor ya. Carvajal, Majovici, Antony. İbrahimovic. Hayır. Sonra Alexander Arnold Luis. Arkadaşlar şimdiki Real Madrid kadrosu çok değişti. Shevchenko, Van Basten, Guardiola. Ben ilk kart başlangıcımda kuzenim vermişti o kartları. O üç kart. Ya bir açamıyoruz ya. Kutu açmaktan yoruldum ya. Harbiden yoruldum ya.
Bu ne, elim şey oldu ya. Açıyor. Elim kızardı. Şu anda bura full kart dolu. Ben bu arada ilk bu kutu ilk geldiğinde ilk kutudan açtığımda yani poşetten açtığımda gerçek sanmıştım. Yani benim istediğim sanmıştım. Kutuyu görünce arkadaşlar şunu. Ama yani bir çevirdim. Açtım kutuyu. Bunlar çıktığını görünce üzüldüm işte. Ha? Roberto Carlos. Roberto çıktı, hayır. Yırtmayalım. Önemli bir kart. Bende Roberto Carlos var da. İkinci oldu sanırım ya. Çünkü karizma adamlarda yok. Bir neyde vardı? Sanırım bu ilk ya. Bu ilk. Şöyle Vlahovic. Çıkar, az kart kaldı arkadaşlar. Bu kartları da bitirelim. 18 dakika olmuş. Arkadaşlar ben açarken abone olup like atmayı unutmayın. Hasan nerede ya? Toni Kroos Hakimi. Oha. Bir Kanzan var. Onu ayırmamışız. Toni Hakimi işte neyse. Arkadaşlar biz Nazario çıkartmışız ya. Niye ayırmıyoruz lan biz? Neyse ayırmıyoruz.
De açarken karnıma vuruyor ya. Bakalım yine. Ronaldinho. Mario Götze. Ronaldinho. Dribble. Şunları ayırıyorum. Arkadaşlar ya. Hani normal mekanik adamlar var ya. Onda Puskas var. İşte o Puskas bunda varsa çok iyi olur. Aha. Dirk Kuyt Hacı. Hacı'yı ayırmış mıydık ya? Seedorf iyi mi? Hep de ikon kart verdi. Bu üçlü kart ikon. Hepsini ayırdım. Ama yani Seedorf'u geri bırak. Kerem. Talisca. Yok, Richarlison. Nuno Mendes. Kerem'i de var bir altın falan yapın. Gümüş. Gümüş. Aha, sona kalan kaç kutu? Kaç poşet? 7 poşet kaldı. Neyse. Messi, Beckham, Yusuf yazacağım. Sona kalan bunu sayma 5 kutu kaldı. 5 kart işte. Hadi bir Puskas atarsın. Jota yok, Costa aynısı ya. Latin. Şöyle. Son geriye kalan bunu sayma 4 kutu.
Puyol, Mario Gomez, Otamendi. Dur lan. Mario Gomez hala oynuyor muydu? Arkadaşlar, sizce Puyol güzel mi? Yorumlara yazın. Hadi bir Puskas. Mendes yeterlisin ki. Hadi son geriye kalan. Dur. Ben yanlış hesaplamışım. Şimdi dört. Bakayım. Kaan Ayhan, Bruno Fernandes, Aubameyang. Bakalım şu arkadaşlar, şu son 3 kutudan bir Puskas at. Şu Puskas at. Hadi. Güzel bir şey. Evet gibi falan. Hadi, hadi son geriye kalan. Ben Melih Demirel'i Merih Demiral sanıyordum. Merih. Son iki kutu kaldı poşet. Bunu da açıyoruz. Hadi. Bismillah. Shevchenko bu. Son bir kutu kaldı. Poşet kaldı. Tam son poşet. Aha. Şuradan bir tane daha çıktı. İki tane kaldı. Aha. Üç tane var. Durun arkadaşlar. Burada daha var mı? Yoktur diye düşünüyorum. Yine aynısı. Aha, son iki tane kaldı. Bismillahirrahmanirrahim. Alex de Souza bu. İşte. Ah, elim acıyor ya. Bu da son kutu poşet arkadaşlar. Bismillah. İnşallah Puskas atar. Amin. Çünkü arkadaşlar, Puskas istememin sebebi Puskas çok değerli kart.
Aubameyang, Kaan Ayhan ve Bruno Fernandes. Arkadaşlar bir bakın. Göstereceğim. Arkadaşlar şu kartlara bakın. Şu poşetlere bakın. Bakalım daha şurada bir kutu var mı? Ha, bulduk. 2, 3 tane bulduk. Arkadaşlar. Şu kart düşmüş. 3 tane daha bulduk arkadaşlar. Arkadaşlar 3 tane daha bulduk. Çok iyi. İlk göstermiş. Uf, acıdı. Hadi bir Puskas. Pogba, Jesus, Rashford. İşte öyle verdi. Hadi ne verdi? Alisson, Arjo, Sadio Mane. Son bir kutu. Burada daha var mı? Bakıyoruz, kontrolden geçiyoruz. Yok diye düşünüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diye kutuyu şöyle açıyorum. Şöyle açabilirsek. Bismillah. Hayır ya. Arkadaşlar şöyle bir gözden geçireceğim. Arkadaşlar bunlar çıktı. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.